Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra yeni bir alışveriş videosuyla buradayım. Biliyorsunuz bir Eylül'ün on üç ile, on üçü ile yirmisi arası bir Ayvalık tatilim oldu. O bir haftada vloglar çektim ama tabii onları dönünce yükledim. Vloglar harici de başka video yüklemedim biliyorsunuz. Bugün böyle biraz karışık ve büyük bir kozmetik alışveriş videosu çekiyorum. Aslına bakarsanız ayırmadım her şeyi. Karışık bir şekilde poşetin içine koydum. Bazı şeyler dışarıda. E, elime geldikçe göstereceğim mecburen çünkü çok karışık yani bir sürü küçük küçük parça. Elime geldikçe göstereceğim ve nereden aldığımı söyleyeceğim. E, tabii indirim, bayram indirimlerinden aldığım şeyler de var. E, onları da söyleyeceğim. Ne kadar aldım indirimde. Çok fazla bir şey almadım aslında bayram indiriminde ama öncelikle şunu göstereyim. Bunu gratisten almıştım. dokuz doksandı. Palmolive'in duş jelleri set olarak. Ben Palmolive'in duş jellerinin kokularına bayılıyorum. Özellikle bu vanilya aşkı olanı çok seviyorum. Şu Hindistan cevizli olanın da kokusunu çok beğeniyorum. Böyle tatlı bir Hindistan cevizi kokusu var. Bu biliyorsunuz kahve hazlı ve şeftali olan da yeni çıkmıştı. Ben de kahvelinin kokusunu çok beğenmiştim daha önce. Koklayıp denemek istiyordum. Bu böyle küçük, bu da büyükken kaçıramazdım. dokuz doksana bunu aldım. bin beş yüz tane e, duş jeli stoğum varken tekrar üstüne bunu eklemiş oldum. Daha sonra şu an kullandığım ve memnun kaldığım, herhangi bir sorun yaşamadığım Garnier'in, Garnier ne ya? Garnier. Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyunu aldım. Bu da yine dokuz doksana falan geldi. Normalde on beş on altı iken. Şu an bunu kullanıyorum. Biodermam bittikten sonra başlamıştım. Onun yerine kullanmak için. Bana kalırsa göz makyajınızı temizlemediğiniz sürece Bioderma'ya o kadar para vermeye gerek yok. Bunun bir farkını göremedim yani Bioderma'dan. Ben zaten göz makyajımı başka bir şeyle temizliyorum. Garnier'de tüm cildimi ve göz makyajımın artıklarını temizlemek için kullanıyorum. Yani rimelimi zaten çıkarmıyor Garnier. Daha sonra klasik yine e, stoğuma stok eklemek amacıyla Benri'nin bu kare pamuğunu ve asetonunu aldım. Başka neler varmış? Sonra e, Gratis'te yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde kart, e, gratis kartı olana Colgate Optik Beyaz beş liraydı. Bayram sırasındaydı sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ben de bunu kullandığım için şu an yedeğim yok diye e, yirmi beş lira ve üzeri alışverişte beş liraya da e, Colgate almış oldum.
Daha sonra bu Essence'in yeni cilt bakım ürünleri çıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Onlardan da denemek istedim. İndirimlerden önce e, görmüştüm, merak ettim. E, bunlar sekiz küsur yedi küsur liraydı. Bir de siyah e, nokta bantlarından aldım. Burun bantlarından. Onu şu an getirmemişim. Bir de bu sivilce karşıtı pudralı toniğini aldım. Tabii hani sivilce karşıtı amacıyla almadım. Ben yağlı ciltler için e, matlaştırıcı bir tonik olduğu için e, elimde yedek olarak dursun, kullanırım, bakarım diye aldım. Daha sonra Gratis'ten de bu da galiba şu Mendix üç paket, üç paket konuşamıyorum. Uzun süre video çekmeyince yine geldiler. Mendix'in bu üçlü kolonyalı mendillerinden aldım. Daha sonra arkadaşlar benim bir Instagram alışverişim oldu. Kozmetik, bir de en son beautyjoint alışverişim oldu. Onları aslında bir dakika ayrı ayrı göstermek istiyorum. Bir de bayağı bir böyle beş altı tane de oje aldım. Onları ayrı ayrı göstermek istiyorum. Bir dakika. Bu arada ojeler arasında Ayvalık'tan aldığım üç oje de var. Ben bunları böyle direkt yayıyorum. Biraz gürültü yaptım, kusura bakmayın. Ee, önce arkadaşlar son beautyjoint alışverişimde aldığım parçaları göstereyim size. Çok güzel şeyler aldım yine. Bir tanesi aldığımdan beri aşık olduğum, öldüğüm, bittiğim dudağımdaki muhteşem bordo ruj. Ya bahsederken bile arkadaşlar içim gidiyor. Bir buçuk dolarlık ruj bu. Sadece bir buçuk dolarlık Jordana'nın mat rujlarından berry rengi. Şöyle göstereyim. Neden ters görünüyor? Allah Allah. Bugün bir şey oldu. Neyse. Bu da ben ters görüyorum ekranda. Arkadaşlar bu rujlardan hatırlarsınız. Önceki beautyjoint alışverişimde nude olan taupe rengini almıştım. Onu da çok seviyorum. Ee, bu seferki alışverişimde de bu berry rengini aldım ve o kadar bordo rujum var biliyorum ama en güzeli bu bence yani. Bu kadar müthiş bir bordo ruj e, olamaz arkadaşlar. Burada böyle çok daha koyu görünüyor, farkındayım ama ben bunu ilk sürdüğümde henüz hava kararmamışken, e, kar, e, konuşamadım. Kararmamışken gündüz vakti sürdüm, çıktım ve beni tanıyan arkadaşlar bilir, ben gündüz vakti koyu renk bordo ojeleri asla sürüp sokağa çıkamam, yani rahatsız olurum. Ama bakın bunu sürdüm, e, gündüz vakti sokağa çıktım ve hiç de rahatsız olmadım. Bilmiyorum, böyle değişik tanımlayamıyorum. Böyle resmen cildimle bütünleşti. Böyle çok aşırı koyu bir bordo da değil. Ee, bilmiyorum, çok rahat hissettim bu rujla kendimi.
Çok güzel bir bordo. Ben bayıldım arkadaşlar. Bu ruj sadece bir buçuk dolar. Ayrıca sürekli söylüyorum, bir gün eğer e, Beauty Joint'ten alışveriş yapacak olursanız bu mat rujlarından mutlaka sepete atın. Kokusu kurabiye gibi, yapısı öyle aşırı kurutucu bir mat ruj değil. Gördüğünüz gibi çok güzel opak rengini veriyor tek geçişte ve yani geçen gün hatta baktım yirmi beş tane falan renk seçeneği var. Pembeler, turuncular, bir sürü rengi var. Nude şeftali tonları falan. Bence mutlaka sepete bir en azından bir, bir tane iki tane ekleyin bu rujlardan. Yani pişman olmayacaksınız. Önce de araştırın isterseniz Google'da. Çünkü bu rujları çoğu kişi beğenmiş. Ben de aşık oldum. Yani resmen bittiği zaman tekrar alacağım bir ruj oldu. Beauty Joint'ten diğer aldığım şeylere gelirsek arkadaşlar, daha önce bu Klean Color American Icon e, pişirilmiş farlarından iki renk almış, çok beğenmiştim. Onların bir rengi daha aklımdaydı. Burgundy rengi, şu bordo rengi henüz kullanmadım. Bordo diyor ama e, biraz böyle kızıla ve nar çiçeğine çalan bir bordo arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz kızılımsı bir bordo ama çok çok güzel bir rengi var. En yakın zamanda bunu da e, kullanmak istiyorum. Daha sonra yine Beauty Joint'ten aldığım başka bir Jordana ürünü arkadaşlar. Bu allık. Bu allıklar yabancı e, bloggerlar dünyasında çok meşhur bir allıkmış. Bu allık arkadaşlar sadece iki buçuk dolar. Ambalajı çok tatlı. Böyle çevirerek açılıyor. Ve bunun bir sürü rengi var, yine otuz rengi falan. Ben otuz üç numara olan bu Sandalwood rengini aldım. Arkadaşlar ben yazıları ters görüyorum nedense. Bir gariplik oldu bugün tablette. Umarım e, videoyu izlerken de ters görünmez. Yoksa yapacak bir şey yok. E, onun da böyle çok çok doğal, belli belirsiz duran şöyle çok tatlı şeftali somonumsu bir rengini aldım. Arkadaşlar bu tabi beyaz tenlilerde e, daha iyi duracak bir allık. E, ben bile hani iki üç kat böyle bol sürdüğüm zaman belli duruyor biraz. Çok böyle doğal, hiç e, allık sürmek istemediğiniz zamanlar ya da aşırı doğal bir allık sürmek istediğiniz zamanlar kullanabileceğiniz çok tatlı rengi olan bir allık. Bunu da çok beğendim. Aldığımdan beri bir üç dört kere kullandım zaten. Son iki parçaya gelecek olursam Beauty Joint'ten aldığım şu L A Colors'ın e, Baked Eyeshadow pişirilmiş farları. Bu dörtlü olan paletleri.
Bunlardan ben aslında çok eskiden Cherry Culture'dan başka bir renk seçeneğini almıştım arkadaşlar. O zamanlar onu ben beğenmemiştim renk vermiyor diye ama bu sefer yine böyle swatchlarını falan araştırdım. İşte bir delilenme anıma geldi. İki rengini birden aldım. Bunlar da yine çok ucuz farlar. Sanırım bir üç buçuk dolar falan öyle bir şeydi. Bunların isimleri Galaxy isimleri arkadaşlar. Çok hoş. Şu renkli olanın adı Neptün. Şöyle gördüğünüz gibi mavi mor. Şurada bronzumsu, e, kahvemsi güzel değişik bir renk. Şurada pembe. Pembeyi pek sevmedim zaten. Bana da gitmiyor. Şurada mor. Bu böyle e, dediğim gibi Neptün olan. Diğeri de bu mor tonlarında olan arkadaşlar. Bu da Venüs. Buna da bakalım. Burada özellikle bir tanesi çok az renk veriyor. Şu e, açık renk olan çok az renk veriyor. Yalnız şuradaki rengini çok beğendim. Henüz denemedim. Sadece swatch yaptım. Şuradaki renk en çok renk veren oldu. Bu da böyle mor fuşya gibi tonlardan e, oluşan bir far paleti arkadaşlar. Beautyjoint alışverişim böyleydi. Bu kadar beş parçanın hepsine kırk dört lira ödedim kargo dahil. Tabii ki içlerinde en çok sevdiğim bu muhteşem bordo ruj. Aşık oldum ya, anlatamıyorum arkadaşlar. O kadar sevdim ki yok. Bir de Jordana'nın e, allığını beğendim en çok. E, şimdi ojelere geçeyim hemen arkadaşlar hızlıca. Bayağı bir oje aldım. E, Ayvalık'tan aldığım üç tane oje var. Bu ojeler Dore'de ve Defacto'da satılıyor dedi bazı arkadaşlar. Ben ilk defa gördüğüm için aldım. Farklı marka gördüm diye. Şu üç tane My Color. Bunları orada bir pazar gibi bir yerden aldım Sarımsaklı'da. Üç tane bu My Color isimli ojelerden aldım. Mavi hariç şu ikisini Ayvalık'tayken denedim. Yeşil çok tatlı ama pek bana gitmeyen bir renk ama şuna aşık oldum. Arkadaşlar bu yüz kırk altı numara. Tam benim rengim, gördüğünüz gibi böyle e, mor, mavi yanar döner. Mor yani biraz mavilik yok. Çok harika yanar döner bir renk. yüz kırk altı numara. Yeşil olan yüz elli bir numara. Bu da böyle çok iç açıcı, e, sarı yansımalı hafif tatlı bir yeşil. E, yüz elli bir numara. iki yüz sekiz numara olan da şu mavi. Bu da çok tatlı böyle hafif ışıltılı e, bir gece mavisi. Bunları ikişer liraya aldım. Daha sonra Rival Deluxe'dan iki tane oje aldım arkadaşlar. Rival Deluxe'un yeni ojeleri gelmiş. Ee, böyle kum efektli olanlardan, holografik falan birkaç çeşit bir şey, değişik çeşitler gelmiş. Onlardan geçenlerde tırnaklarımda olan bir tanesi bu Too Faced. İsmi Too Faced olan şu harika ojeyi aldım. Gördüğünüz gibi müthiş bir mor. Hafif yanar dönerlik var ama çok aşırı değil yanar dönerliği. Ee, çok güzel. Yapısını da çok beğendim. Bayıldım. Ee, bir de bu Sand Effect olanlardan böyle okyanus mavisi gibi çok güzel mavi simli ışıl, simli ışıltılı demeyeyim yani simli bir e, dokulu oje aldım. Bunun ismi de e, Catch My Eye'mış. Bunlar üç buçuk lira falandı arkadaşlar. Gayet beğendim morun yapısını. Daha sonra Gratis'ten aldığım ojelere gelelim toplu şekilde. Önce bir tane bu Betty Boop'lardan aldım. Şöyle petrol yeşili. Benim hiç bu Betty Boop ojelerden yoktu. Bunun adı Gentleman'miş. Bunu henüz sürmedim. Biraz da korkuyorum aslında tırnaklarım boyayacak bir tonu var diye. Şöyle koyu, güzel. Burada daha koyu görünüyor gerçi. Allah Allah. Böyle koyu bir e, petrol yeşili. Daha sonra e, dayanamadım. Gittim on dört yirmi beşe düşmüşken bu muhteşem renkteki China Glaze'i aldım. Bayıldım. Henüz denemedim. E, ama çok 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 beğendim. Yapısı biraz şeffaf gibi. Yani üç katta daha iyi olacak gibi. Bunun adı, adı da Senorita Bonita arkadaşlar. Şu an hala indirimde galiba, on sekiz, on yedi doksandan on dört yirmi beşe düşmüştü. İçinde böyle acayip janjanlı bir oje. Böyle fuşya mor arası. İçinde böyle çok güzel, nasıl göstereyim, anlaşılıyordur, böyle folyo etkili gibi ışıltılı janjanlı çok güzel bir oje. Bunu da bir an önce sürmek istiyorum. Daha sonra yine bu en son yüzde kırk Wet n Wild indiriminden aldığım ojeler oldu. üç tane. Bir tane yine daha önceden birkaç oje aldığım bu Wild Shine serisinden, bu seriyi seviyorum. Bu ojeyi aldım. bir doksana düşmüştü. Night Prowl rengini aldım. Bunu zaten almak benim aklımdaydı. Bazı arkadaşlar da sağ olsun Instagram'dan bana söylüyordu. Al onu mutlaka. E, tam senlik diye. Ben de e, dayanamadım, aldım bu sefer. İçinde böyle çok güzel simler olan minik minik e, swatch'ına baktım bunun. Simler öyle parlamıyor deli gibi. Böyle bir e, oje aldım. Daha sonra e, Denemediğim serilerinden de birer oje aldım. Bunlar normalde sekiz on bir lira arası. Yani o kadar para vermek istemiyordum yani bir drugstore ojeyi. O yüzden indirimde dört doksana düşmüşken şu iki rengini aldım. Öncelikle bir tanesi bu Fast Dry serisinden, hızlı kuruyanlardan. Bunun şişesini çok beğendim. Şu an tırnaklarımda olan böyle e, çok güzel böyle iç açıcı böyle okyanus mavisi gibi olan e, bu mavi yeşil arası renk bir tanesi. Bunun adı Teal or No Teal'mış arkadaşlar. Şurada ismini görebilecek misiniz? Bir tanesi buydu. Bu iki katta aslında iyi oluyordu. Ama ben flashlı e, foto çekip e, Instagram'a koyacağım için flash'ta tırnak çizgilerim belli olduğu için üç kat sürdüm. Ama iki, iki katta da gayet iyi oldu. Sevdim. Kuruma hızını da beğendim. Yapısı da gayet güzel. Bir de bu Megalast serisinden Disturbia adlı e, rengi aldım. Bu da böyle çok koyu, çok hafif sedefli bir mürdüm arkadaşlar. Ne kadar görünecek bilmiyorum. Bu da çok hoş. Tam benim sevdiğim mor tonları ojelerden. Bu da böyle. Bunları dört doksan aldım. İkisini de ayrı ayrı. Yine Wet n Wild yüzde kırk indiriminden arkadaşlar iki parça şey daha aldım. Bir tanesi neden aldığımı bilmediğim şu tekli farlarından Lagoon rengi. Hiç almasam da olurmuş. üç yetmiş beşe falan düşmüştü sanırım bu farlar. Yalnız bunu evde swatch'unu yaptım. Hiç burada göründüğü gibi güzel bir renk vermedi. Böyle metalik, şeffaf yapılı gibi bir duruşu oldu. Pek beğenmedim. Allah'tan üç küsur lira vermişim yani. İçim yanmadı. Bir de bu Mega Liner'ların e, metini çok duyuyordum son günlerde. Siyahı kalmamıştı. Ben de koyu kahve olanını aldım. Şu henüz bunu kullanmadım. Ama e, elimin üstünde denedim. Kalıcılığı ve renk verişi gayet iyi görünüyordu. Bunun ucu şöyle arkadaşlar. E, çok aşırı ince ip gibi de değil. Dip liner gibi de değil. Şöyle bir e, ucu var. Ben zaten e, zaten aşırı ince ip gibi olan eyelinerları süremiyorum yani daha önce kullanmadım. Ama bunu kullanabileceğimi düşünüyorum. Daha sonra yine arkadaşlar e, gratis indiriminden şu Maybelline'in Color Sensational, sen hiç konuşamadım yine. Ko-, e, Color Sensational serisinden bu e, altı yüz otuz numaralı Velvet Beige'i aldım. Bu rujda benim aklım vardı. Hep bakardım, almazdım. En sonunda aldım ama umduğum gibi bej çıkmadı. Bejdense daha pembemsi bir rengi varmış ama yine de çok tatlı bir renk bence. Bunların kokusu da bir ilginç.
Sonra arkadaşlar e, Flormar Color Madness serisi ürünlerde indirim yaptı, görmüşsünüzdür. Yine dayanamadım. Yine bir bordo ruj aldım. Bu Twist Up e, lipsticklerden, kalem rujlarından Mauve adlı rengi aldım. Buna mauve demişler ama o rujun rengi bordo. Neden öyle olduğunu bilmiyorum. Flormar bu renkler konusunda bayağı bir yanılıyor. Bu serideki açık pembe rimeline de fuşya yazmışlardı isim olarak. Yani isimlerle renk tonları tutmuyor. İlginç yani, bu isimleri veren renklerin <clears throat> ne renk olduğunu bilmiyor sanırım. Komiğime gidiyor o yüzden. Yani mor nerede, bordo nerede yani. Ama renk çok güzel. Bu da on iki yirmi beşe falan düşmüştü. Şöyle bir bordo arkadaşlar. Şöyle bir bordo. Kırmızımsı bir bordo yalnız. Dudağımdakinden biraz daha kırmızıya kaçıyor. Ben dudağımdaki ton bordoları daha çok seviyorum biliyorsunuz. Ee, son şeyi buydu indirimlerden aldığım. üç parçada arkadaşlar kozmetik var ee, isimli Instagram satıcısı Funda Hanım'dan aldığım üç parça var. Daha önce Hard Candy ikili farlarından almıştım Funda Hanım'dan. Ayvalık'tayken de üç al iki öde diye bir kampanya yaptığını gördüm. Dayanamadım. üç tane daha aldım bu Hard Candy farlardan. Bunlar bana arkadaşlar kargo ile birlikte yirmi beş liraya geldi. Üçü üç al iki öde kampanyasından aldım. Daha önceki aldıklarımı çok severek kullanıyorum. Şu an hatta e, göz makyajımda bordo ve uçuk pembeli olan e, farı var Hard Candy'nin. üç renk daha aldım arkadaşlar. Bir tanesi bu High Maintenance olan en parlakları bu. E, gece makyajlarında ve şu kısım aydınlatıcı olarak çok rahat kullanılabilir. Şu kahveye de bayıldım. E, bunların yapısı biraz ıslak görünüm veriyor. En pigmentleri de bu diyebilirim. Çok güzel tonlar. Bunlar bu arada hem kuru hem ıslak kullanılıyor. Islak kullanıldığı zaman daha canlı parlak bir duruşları oluyor ama ben kuru kullanıyorum. Islak e, kullanan bir insan olmadığım için. Diğeri bu Epfeb adlı pembe mor olan. Açıkçası e, bunun pembesini pek kullanabileceğimi sanmıyorum. Bir de pigmentasyon olarak biraz daha düşük geldi bunun nedense öbürlerine göre. Tabii ki şu moru ıslak olarak kullanınca e, gayet canlı bir duruşu olacağını düşünüyorum. Bir de son olarak bu Make Believe adlı ikiliyi aldım. Bunu da aldığımdan beri e, sanırım bir kere ya da iki kere kullandım. Şu tarafı çok güzel bir mavi. E, bu tarafı da böyle mavi gri gibi. Çok güzel bir renk. Bunları dediğim gibi üçünü yirmi beş liraya almış oldum. Funda Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum. Videomu izliyorsa tabii. <laughs> Evet arkadaşlar, karışık kozmetik alışverişim bu şekildeydi. Umarım e, hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.